Yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder. Gölgende bana da, bana da yer ver. Yurda ay yıldızın ışığı yeter. Savaş bizim şiirim, her şeyim. Yeryüzünde yer beğen. Nereye dikilmek istersen söyle.
Eğer bugün bir araya toplanabildiysek bunu bize sağlayan başta 15 Temmuz şehitleri olmak üzere bütün şehitlerimizi rahmet, minnet, saygı ve hürmetle anıyorum. Ruhları şad olsun. Cennetleri zaten, mekanları zaten cennettir. Allah mekanlarında huzur içinde uyumayı nasip etsin. Ve yine aynı şekilde başta 15 Temmuz gazileri olmak üzere bütün gazilerimize de cesaretleri ve bize sağlamış oldukları imkanlar için şükranlarımı arz ediyorum. Sayın Valim, Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla biliyorum ki sizler şehrimizdeki bütün şehitlere sahip çıkıyorsunuz. Şehitlerin yakınlarına sahip çıkıyorsunuz. Onların hepsi bizlere emanet. Ama bizlere emanet olan sadece şehitlerimiz, onların yakınları ve gazilerimiz değil. Bu hain darbe dolayısıyla FETÖ iltisaklı oldukları için mallarına el koyulan ve devletin TMSF'si ve bağımsız mahkemeler tarafından kayyum atanan şirketler de bu milletin emaneti. Ve ben millete emanet edilmiş olan bu şirketlerden bir tanesinin CEO'su olarak böyle bir günde karşınızda olmaktan dolayı inanılmaz heyecanlı ve mutluyum. 15 Temmuz'un ruhuna uygun bir reklam filmi çekelim diye konuştuk. Ve o zaman dediler ki ya bu kadar büyük bir bayrak, yani Erciyes'in altına asıldığında şehirden görülebilecek bir bayrak yapmak kolay değil. Gelin bunu efektlerle yapalım dediler. Dedim ki yok, Kayseri'de hiçbir şey mış gibi yapılmaz, yapılır. Ve biz bu bayrağı yaptırdık. Artık bundan sonra biz reklam filmimizi çektik. Tüm televizyon kanallarında oynuyor. Bundan sonra da Kayseri Valiliğimize olacağı en emin yere teslim etmiş olacağız. Bayrağımızı bu akşam bu törenle sizlere emanet etmiş olacağız Sayın Valim. Ben tekrar katılımlarınız için her birinize teşekkür ediyorum.
Ülkemizin birliğini, beraberliğini, devletimizin varlığını, Ay Yıldızı Türk bayrağımızın gönlerdeki yerini, ezanlarımızın susmamasını sağlayan 251 tane şehidimize Allah'tan rahmet dilerken, Gazilerimize acil şifalar temenni ediyor. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde bu milletin bağımsızlığına kastedenleri, değerlerimize kastedenleri, adeta ihanet şebekelerini göğsünü gererek, tankların üzerine çıkarak, uçaklara karşı kendilerini siper ederek adeta bu milletin varlığını sağlayan o Türk milletini saygıyla anıyorum. Elbette ki bu Türk milletinin evlatları olarak Kayserimizde üzerine yakışanı yaptı ve adeta bu sınavda en büyük desteği veren bir şehir oldu. O açıdan ülkemizde gurur duyarken şehrimize ayrıca gurur duyuyor, Kayseri hemşehrilerimize minnet duyuyorum.
Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nde Kayserimizde çok önemli etkinlikleri gerçekleştiriyoruz. Bundan 4 yıl önce FETÖ hain terör örgütünün hain darbe girişimiyle karşılaştık. Bu hain darbe girişimi Sayın Cumhurbaşkanımızın çağrısıyla aziz milletimizin ellerinde şanlı bayrağımızla meydanlara çıkmasıyla bertaraf edildi, akamete uğratıldı. Biz bu 15 Temmuz destanını asla ve asla unutmayacağız. Hain darbe girişimini unutmayacağız. Çünkü 15 Temmuz hain darbe girişimi ülkemizi, milletimizi parçalamaya yönelik bir ihanet girişimiydi. Hain FETÖ terör örgütü yandaşlarıyla birlikte emperyalistlerin amaçlarını gerçekleştirmek için yapmış olduğu bu darbe girişimi az önce ifade ettiğim gibi aziz milletimiz tarafından akamete uğratılmıştır. Bunu unutmamak adına yapacağımız etkinliklerle gelecek kuşaklara bunu aktarmamız lazım. Gençlerimize aktarmamız lazım, çocuklarımıza aktarmamız lazım. Özellikle hep vurguluyoruz, birbirimizi sevelim, kenetlenelim, inanın gelecek kuşaklara daha az sorun bırakacağız. Gelecek nesillerimize, çocuklarımıza sorun bırakmak istemiyorsak bugünden üzerimize düşeni yapmamız gerekiyor.
Yavaş yavaş çıkabilirsin.